Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getiririz. Bugün sizlere güzel bir haberim var arkadaşlar. Şimdi hesabı çalınanlar var. Ne bileyim hesabını böyle satın aldıktan sonra geri çekenler var. Aman Allah'ım işte e-postası unutulanlar var. Ne bileyim Twitter hesabını unutanlar var. Veya arkadaşı bir hesap vermiştir. Oradaki ölü bağ falan vardır. Bunları nasıl çözebileceğinizi kademe kademe anlatacağım arkadaşlar. O yüzden videoyu ileri sarmayın. Sonra yorumlarda videoda anlattığım bir şeyi sorduğunuz zaman cevap vermiyorum kesinlikle. O yüzden zaten 8-10 dakikalık bir video olduğu için mutlaka videonun tamamını izleyin arkadaşlar. Bir de abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Her 1000 like geldiği zaman bir kişiye Royal Pass çekilişimiz var videolarda. Abone olup like atıp yorum at. Otomatik olarak çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Şimdi her videoda yaptığımız gibi sizlerin bana sorduğu güzel soruları cevaplayacağız. Daha sonra da taktiğimize geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde hesaplarınızı kurtarabilirsiniz. İlk sorumuz Mehmet Adaşım'dan gelmiş. Abi sana soru soracağım. Abi karakter kuponu ne zaman gelecek? Abi lütfen cevap ver demiş. Oğlum kaç kere soru sordun lan? Abi demiş. Şimdi şöyle, karakter kuponları genellikle yeni karakter gelmeden önce veya yeni güncelleme gelmeden önce geliyor. Şimdi 2.6 güncellemesi ayın 20'sinde gelecek. Yani bu videoyu izledikten sonra 2 hafta sonra gelecek arkadaşlar. 2.6 güncellemesiyle beraber bu ayın sonunda bir karakter etkinliği oyuna eklenecek. Bu zaten beta'da var şu anda. Ama kaç tane kart vereceğini bilmiyoruz ama her büyük güncellemeden sonra oyuna mutlaka karakter kuponları ekleniyor arkadaşlar. Yeni karakter de çok güzel yakın zamanda gelecek. O yüzden kartlarınızı kesinlikle harcamayın. Yeni karakter kuponunu bu ay bitmeden büyük ihtimal oyuna bir etkinlik gelecek ama 5 mi verir 100 mü verir artık bilemem. O içerik belli olduğu zaman da abonesindir zaten büyük ihtimalle. Kanalda videosunu paylaşırım. İkinci sorumuza geçelim. Hüseyin kardeşimiz sormuş. Abi ben RP 360 UC'm var. Onunla 100 seviye yapabiliyor muyum demiş. Bunu da anlatmıştım o videoda ama belki de ileri sarmıştır. O yüzden diyorum ileri sarmayın arkadaşlar. O videoda söylediğim gibi bir sonraki Royal Pass'imiz A1 sezon olacak ve 100 seviye olacak arkadaşlar. 720 UC veya 660 UC olacak. Daha net belli değil ama siz 360 UC'nizi harcayarak ilk 50 seviyesini açacaksınız. 50 seviyeye kasıp ödülleri aldıktan sonra UC'niz geri gelecek. Kalan 50 seviyeyi de açacaksınız. Beta'da ve PUBG Mobile'deki forumlardan duyduğumuz bu arkadaşlar. Eğer değiştirmezlerse 360 UC'ye herkes Royal Pass açabilecek. Zaten 360 UC'yi açamazsanız oyundaki bütün kullanıcıların tekrar UC yüklemesi gerekecek. Bakalım PUBG Mobile insanlara yardım edecek yoksa UC yüklemeye zorunlu hale mi bırakacak, hepimiz göreceğiz arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız da yorumla yazarsanız beni mutlu edersiniz. İsa kardeşimiz soru sormuş. Ben bunu cevapladım ama görmemiş herhalde yorumlardan belki de. Kardeşim sunucu değiştirme videosunu atmıştın. Abi videonun... Bu o soru değilmiş, pardon, başka soruyla karıştırmışım. Sunucu değiştirme videosu çekmiştim ben. Singapur'u aldım. Tekrar TC'ye geçmek için 60 gün süreyi beklemem lazım. Nasıl halledebilirim? Yardımcı olsan çok sevinirim demiş İsa. Ya İsa'cığım o video çok eski. Belki 2 yıl olmuştur o videoyu çekeli. O dönem bir tane hata vardı oyunda. O hatayı kullanarak istediğimiz kadar süre beklemeden, 60 gün beklemeden sunucu değiştirebiliyorduk ama şu anda öyle bir şey mevcut değil. Çok fazla kişi soruyor bana ama 60 günün dolmasını beklemen gerekiyor kardeşim. Ama eğer zaten abonesin, yanında kırmızı işaretim var. Eğer böyle bir bilgi gelirse bize veya bir açık bulursam direkt kanalda paylaşırım, merak etme.
Üçüncü sıramıza geçelim. Mustafa kardeşimiz sormuş. Ha, buydu o şey, ben başka bir yorumla cevap vermiştim. Reis UC istasyonundan UC aldım. Facebook'a girişti. Fakat ödeme yaptıktan sonra benim ID'me gitmemiş. İletişim kuramıyorum. Gmail'den mesaj attım. Yabancı site olduğu için dönüş yapmadılar. Başkası ID'si gözüküyor. Param ve UC gittim. Yardımcı olur musun demiş. Ya Midas Buy ile benim hiçbir iletişimim yok. Aynı sizin gibi bir kullanıcıyım ben de Midas Buy tarafında. Sadece sizlere bu bilgileri veriyorum. O yüzden zaten ben o videoda gördüğünüz şekilde kendi ismimi girdiğim zaman söylüyorum. Bakın ismim çıktı Vezir Bey diye. Hani videoyu ileri mi sardım bilmiyorum ama zaten anlatıyorum bunu. O yüzden diyorum videoları dikkatli izleyin arkadaşlar. Orada diyorum ki bakın ben hesabıma girdim. Burada Vezir Bey ismi görünüyor diyorum zaten. O yüzden diyorum videoları dikkatli dinleyin arkadaşlar. Yani senin 5 saniye ileri sarman belki oradaki çok önemli bir şey kaçırıyor. Sonra böyle başkasının hesabına yüklemiş oluyorsun. Geçmiş olsun. Umarım böyle bir hatayı bir daha yapmazsın. Geçelim bir sonraki sorumuza. Abi Giftplay'den 60 UC aldım ama diyor ki siparişiniz bekleniyor bir gündür, ne yapmalıyım demiş. Envanter kutuna bastığın zaman orada siparişlerin otomatik olarak görünüyor. Normalde 24 saatte 48 saat arasında, yani 2 gün içerisinde en kötü hesabına yüklenmiş oluyor. Yani oradan sana kod veriyor. O kodu alıyorsun, sonra Midas Buy sitesine giriyorsun. Oradan ID'ni yazıp kodu yazdığın zaman hesabına UC yüklenmiş oluyor güzel kardeşim. Bekle, zaten sen bu soruyu 3 saat önce sormuşsun. Yarına kadar 48 saat dolmuştur. Bir kontrol et, gelmediyse tekrardan bakarız beraber. Bir sonraki sorumuzda abi arkadaşlar son aşamada doğrulama kodu gelmiyor, sebebi nedir, nasıl düzelir demiş Adem kardeşimiz. Bu da Midas Buy sitesine arkadaşlar UC çarkı geldi. UC istasyonu geldi daha doğrusu. O UC istasyonuna giriş yaparken ID'nizi yazıyorsunuz. Çünkü UC ile çark çevirebiliyorsunuz. Oradan mailine gelmiyor. Oyun içerisine geliyor. Oyun içerisindeki mesajlar kutusuna bas, oraya geliyor kod. O kodu siteye girmen gerekiyor. Mesajlar kutusuna da gelmiyor kardeşim. O yüzden de şey yapma. Orada arama. Şimdi arkadaşlar sorularımız bittiğine göre ne yapıyoruz? Hemen olayı anlatalım. Arkadaşlar şimdi hesabınız çalındıysa veya işte dediğim gibi ölü bağlarınız varsa, sıkıntılarınız varsa onunla ilgili detaylı bir video kanalda var. Ama şu anda güzel bir özellik var. Buradan yardım butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada mesela hesabını biri çaldı. Senin hesabın var. Emek vermişsin. İşte çok fazla uğraşmışsın. Ne yapıyorsun kardeşim? Buraya tıklıyorsun. Burası açılıyor. Bak. Üçüncü parti platform giriş sorunu. Giriş yapamama, hesabını bağlama, hesap bağlantısı kaldırma. Bak bu sorunla yaşıyorsan üst taraftakine basıyorsun. Şimdi neymiş olayımız? Mobilden giriş sorunu. Eğer işte cep telefonunu, numaranı, şifreni unuttuysan bu tarafa basıyorsun. E-posta giriş sorunu, e-posta adresini ve şifreni unuttuysan buraya basıyorsun. Misafir hesabına giriş sorunu, işte cihazını değiştirdin, cihazın kayboldu, işte guest hesabın vardı, bir maile falan başlamadın, bağlamadın, başka bir cihaza geçtin, o hesabını o hesaba aktarmak istiyorsan buna basıyorsun. Diğer sorunlarda oyun çökme, kurulum sorunu burası değil. Şimdi giriş yapamama, hesap bağlama, hesap bağlantısı kaldırma. Yani burası ne demek oluyor? Giriş yapamama ne demek? Yani hesabın çalınmış demek oluyor. Hesap bağlama, yani hesabına mesela telefon bağlıdır. O telefonu değiştirmek istiyorsundur. Hesap bağlantısı kaldırma da zaten anlattığımız gibi ölü bağlar falan var, onları kaldırmak için. Şimdi Oyuna giriş yaparken bilmem ne hatı kodu alıyorsam ne yapmalıyım? İşte bunu alıyor almıyoruz. Sosyal medya hesabım çalındı ve oyuna giriş yapamıyorum, ne yapmalıyım? Buna basacağız arkadaşlar. Veya sizin sorununuz hesabım bir başkası tarafından bana ait olmayan bir sosyal medya, e-posta veya telefon numarasına bağlandı. Bu ağı oyun içerisinden kendim kaldırabilir miyim? Şimdi burada her şey adım adım yazıyor arkadaşlar. Buradaki olay şu. Arkadaşlar her bilgiyi saati saatine sizden istediği her şeyi doğru vermeniz lazım. Hemen acele etmeyin. Gidin bir kontrol edin. Ben bu oyuna ne zaman başladım? Bir kontrolünüzü edin arkadaşlar. Ne diyor şimdi? Merhabalar. Sosyal medya hesabınız çalındığını öğrendiğimiz için üzgünüz. Gereksiz zararlardan kaçınmak için hesap bilgilerinizi güvenli tutmalısınız falan. Burada şeyler veriyor. Şimdi hesap kurtarma ne yapmamız gerekiyor? İlk başvurunun ardından 14 gün iş günü içerisinde talebini incelemeyi tamamlayacağız. Yani sen buraya başvuru yaptığın zaman 14 gün içerisinde otomatik olarak zaten sonuçlanıyor. Yani hani ben başvuru yaptım cevap yok gibi bir şey demeyin arkadaşlar. 14 gün içinde mutlaka size bir cevap veriyorlar. E-posta adresini aracılığıyla sana ileteceğiz. Lütfen işlem inceleme sürecinde başka talepte bulunmayacağını unutma demiş. O yüzden diyorum ki doldurum yaparken, formu doldururken doğru bir şekilde doldurun arkadaşlar. Yoksa cortlar girer. Çünkü neden? Eğer başarısız yani yanlış bir bilgi verirsen 3 ayla 6 ay arası başka bir talep bulunamıyorsun. Geçmiş olsun. Hesabını bir daha geri alamazsın 3 ayla 6 ay geçerse. Başarısız talep, başarılı talepte pardon. Başarısız talepte bir 14 gün daha beklemen lazım kankacığım. O yüzden doğru dolduruyoruz. Şimdi hesabınızın korunmasını artmanızı tavsiye edilir. Oturum açma bilginizi korumak için birçok yol vardır. İşte şifreni kimseyle paylaşın falan filan. Şimdi burada ne yaptık? Sıkıntı yaşadık değil mi? Hesap kurtarma. Buradan şimdi arkadaşlar sayfa bastık. Heh, açıldı. Dur, emülatörde birazcık donuyor. <laughs> Emülatör çok fazla diyor. Ele geçirilmiş hesap talepler. Hesabın güvenliğini sağlamak amacıyla istenilen bilgi aşağıdaki kılavuzlara uygun ve doğru şekilde göndermek gerektirir. Eksi bir cevap alması veya rastgele bilgi girilmesi nihai kararı etkileyebilir. Lütfen dikkatli cevap veriniz. Yani sen bir kere zaten buraya yanlış bir şey verirsen geçmiş olsun diyelim. Burada şartları okudum, kabul ettim diyorsun. İleri basıyorsun. Şimdi UID. UID kullanıcı ismi yani ID'miz. U'yu boş verin. Benim kaydım 574 261 yok. 574 271 65 85'ti benim ID'm. ID'mizi aldık arkadaşlar. Lütfen geçmişte sıkça kullandığınız bir cihazdan talepte bulunun. Başka bir cihazdan talepte bulunmak talep sonuçlarını etkileyebilir. Mesela sen şimdi iki tane telefonumuz var. Örnek vereyim arkadaşlar. Bunlar çok kritik, girmesin yani. Şimdi bir tane iPhone'um var ve bir tane Android'im var. Şimdi bu telefondan ben hangisiyle daha fazla PUBG Mobile oynadım? Bununla oynadım. Bununla oyuna bir iki kere girdim. Bununla oyuna 4-5 ay belki bir yıl boyunca giriş yaptım. Sürekli çark çevirdim. O yüzden ben başvuru yaparken iPhone'dan başvuru yapmayacağım. Gideceğim Android telefonundan yapacağım. Çünkü bundan daha fazla oynadım. Siz de yeni bir cihaza geçmişsinizdir. 1-2 ay olmuştur ama eski cihazınızda bir yıl boyunca oyun oynamışsınızdır. Ne yapıyorsunuz? O cihazınızdan başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar. Burası önemli. Dediğim gibi bakın bunlar kritik noktalar. Bunları Aldıklarınız için arkadaşlar hesabınızı geri alamazsınız. İleri sarmayın, boşuna demiyorum arkadaşlar bütün videoda. Doğrulama yap diyor. Doğrulama yapıyoruz, kenara kaydırıyoruz arkadaşlar. Zaten benim buradan sürekli giriyorum. Şimdi bakalım, girdik. Hesabını nasıl kaybettin? Şimdi tıklıyoruz bakalım. Bu hesabı üçüncü bir şahıs tarafından aldım ve bağlantısını kaldırmak istiyorum. Bakın bunu kesinlikle seçmeyin. Hesap alım satımı yasak arkadaşlar oyunda. Hesap satın aldıysanız bile, bakın tekrar oynuyorum. Hesap satın aldıysanız bile bunu kesinlikle seçmiyorsunuz arkadaşlar. Hesabın başka birinin sosyal medya hesabına ve kötü niyetli bir şekilde demiş. Hesabımı daha önce başkasıyla paylaştım. Bunu da kesinlikle seçmiyorsunuz. Ortadakini seçin arkadaşlar. Kötü bir niyetle, yani hesabımı çaldı. Tamam mı? Son 6 ay içerisinde oyunda en çok hangi bölgelere giriş yaptın? En çok hangi bölgeden giriş yaptın? Türkiye. Türkiye'deyiz biz çünkü. Eğer sizin bölgeniz değişikse VPN kullanıp başka bir bölgeye aldıysanız orayı da seçmeniz gerekiyor. Son 6 ay içerisinde en çok hangi marka ve model cihaz kullandınız? Mesela atıyorum iPad dedik. Buradan iPad Air 3'ü seçtik, tamam mı? Daha önce hangi sosyal medya hesaplarını bağladı? Benim hesabımda mesela ne var? Facebook var, Twitter var. Facebook, Twitter, bir de telefon numarası var. Bunları seçtik arkadaşlar. Daha önce hangi e-posta adreslerini bağladın? Yani bu hesabında daha önce kullandığın bir e-posta adresi var mı? Veya aktif olarak çalındığı zaman kullandığın e-posta adresini buraya yazıyorsun. Telefon numaranı buraya yazıyorsun. Daha önce hangi karakter kullanıcı isimlerini kullandın? Mesela ismini falan filan değiştirdin. Mesela değiştirmediysen bir tanesini yazarsın. Son 6 ay içerisinde ulaştığı en yüksek kademe hangisi? Mesela biz ne olduk? Atıyorum Fatih olduk. Tamam, Fatih yazdık buraya. Son 6 ay içerisinde en çok klasik modda hangi haritada oynadın? Bunların hepsini doğru doldurmanız lazım. Sallamayın kesinlikle. Yoksa bir daha ikinci, üçüncü başvurularda insanlar önemsemiyorlar. Bunların hepsini teker teker dolduruyorsunuz. Bakın UC satın aldıklarınız tarihleri yazıyorsunuz. Başka sunmak istediğiniz bilgi var mı? Alt kısmı arkadaşlar. Buraya şu şekilde yazıyorsunuz. İşte ben oyuna işte 2022 yılında işte Android'ten işte başladım. Ondan sonra işte ilk UC'mi sezon 9'da Royal Pass açarak aldım. İşte hesabımda Carlo var, bilmem ne var. Anladınız mı? Yani sadece sizin bileceğiniz bilgileri vermeniz gerekiyor. İşte ne bileyim hesabım şu tarihler arasında şu kadar maç oynadım. İşte bir yıl oyuna girmedim. Sadece sizin bilebileceğiniz, işte telefon numaramı değiştirdim. İşte daha sonra bu telefon numarasına geçtim. Bunların hepsini yazdım. Teker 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 hepsini seçiyorsunuz. Buradan tarihleri seçip de UC miktarını ekliyorsun. Mesela 8004 UC yükleniyor. Artıya basıyorsun. Sonra diyorsun ki şu tarihte de ben 5000 UC yükledim diyorsun. Hepsini hatırladıklarını, bunları da nereden bakıyorsunuz? Banka dökümlerinizden bakabilirsiniz. Yani orada zaten harcadığınız zaman yazıyor. Şu tarihte şu saatte aldı. Buraya da bunların not şeklinde en alta yazın. İşte mesela yukarıya yazdın ya, aşağı saatlerini de yaz. Önemli bak, saat çok önemli. İşte 22 işte 10 2023 23 23 işte 10.25'te işte 8400 UC aldım.
Tamam mı? Bunların hepsini teker teker yazıyorsun. Üşenme. Bu alt taraftaki sunmak istediğin başka bilgi var mı özelliği çok önemli. Buraya doldurup yolluyorsun. Bu başvuru yapanların doğru bir şekilde hani hesabını çalmaya falan çalınanların, çünkü pubg Mobile tespit ediyor kardeşim. Yani sen hesabını bazı kötü niyetle satıyor, geri çekmeye çalışıyor. Onları tespit edebiliyor pubg Mobile rahatlıkla. Ama hesap almışsındır. O adam hesabı geri çekmiştir, geçmiş olsun. Onda bir şey yapamazsın çünkü çalınan hesap. Zaten adamın bilgileri kayıtlı. Sen o hesabın bilgilerini değiştirmiş oluyorsun. Asıl hırsız sen olmuş oluyorsun. Onlar da diyorlar ki bizim hesabımız çaldı. Bu şekilde yaparak çalınan hesaplarınızı, ölü bağlarınızı, ne bileyim kullanamadığınız, işte değiştirmek istediğiniz telefon numaralarını veya mail adresini bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir özellik ve çok güzel bir güncelleme. Çok fazla insan bilmiyor. Umarım da faydası olmuştur. Faydası olanların da abone olmasını rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Bay bay.